Merhaba Hercai izleyicileri. Hercai'de şok gelişme oldu. Reyyan isyan etti. Herkesi terk etti. Bu güzel videoya geçmeden önce YouTube kanalımıza ücretsiz abone olun, videoyu beğenin ve yorum yapmayı unutmayın. Kimler Hercai'yi seviyor sayımızı görelim. Hercai'de Reyyan şoku yaşandı. Reyyan özellikle yaşanan son gelişmelerden dolayı herkese isyan etti. Bunun sonucu olarak Reyyan ortadan kayboldu. Her yerde herkes Reyyan'ı ararken Reyyan'a ne oldu sorusu akıllara geldi. Ancak Reyyan'a ne olduğunu ne Miran ne de Hazar öğrenebildi. Ama bu durum bir gerçeği ortaya Hazar ve Miran arasında sevgi oluşturdu. Reyyan ise daha sonra ortaya çıktı ve bu duruma Reyyan çok sevindi. Reyyan, babam ve sevdiğim adam böyle dost olacağını bilseydim daha önce böyle bir şey yapardım diye söyledi. Miran ise Reyyan'ın bu aniden isyanlara girip neden ortadan kaybolduğunu sorduğunda Reyyan'ın cevabı ise ben artık çok yoruldum, bütün gerçekler yalanlar çıktı. En çok sevdiğim insan gerçek babam çıkmadı. Artık kime güveneceğimi bilemiyorum. Şimdi Miran sana güveniyorum. Umarım sen de beni yolda bırakmazsın dedi. Reyyan'ın dönüşüyle en çok sevinen kişi Hazar ve Miran oldu. Reyyan ve Miran aşkını destekleyenler YouTube kanalımıza abone olsun, videoyu beğensin, sayımızı görelim. Ve Reyyan Miran aşkı hiç bitmesin. İyi seyirler dileriz.